Evet, kıymetli tesbih sevdalısı dostlarım. Bu hafta bitirdiğim katalinler ve bakalitim var. Onların tanıtımını yapmak istiyorum. Önce 10 çarpı 12,5 özel bir malzeme bakalitten başlayayım. Malzemenin devamı olmadığı için bir de Fatih Ustam o da aynısını söylediydi. Çok güzel, devamı yok bu malzemenin. Bunu değerlendir dedi, bana aldırdı. İyi ki de almışım. Görüyorsunuz vişneye doğru zaten gidiyor. Ham hali bu. Alt rengi. O vişne olan kısmın rengini de şöyle göstermek isterim sizlere. Kristal lacivert şeffaf. Çok değişik bir malzeme. Çok değişik bir bakalit. Ve çekimi de çok keyifli. Daha küçük yapacaktım aslında da. Şimdi malzeme bir de nadir olunca, devamı olmayınca dedim maksimum boyu kullanayım. O da 10-12,5 ölçülerinde böyle bir badem yumurta, nasıl adlandırırsanız. Benim kendime yaptığım şeylerde fıçı sevmiyorum çünkü. Şöyle kendi gümüşte kullandığım imamem. Yine geniş delik. Bunlarda da aslında şu hatırlarsınız, şu turuncudaki gibi böyle konik delim yapmayı düşündüm. Sonra vazgeçtim. Çok ince bir havşa açtım sadece. O da şöyle aşağıdan yukarıya gelirken keskin uçlarda bir şeye takılmasın diye, bir de biraz daha böyle gördüğünüz gibi daha bir düzgünlük veriyor tespihe. Sanki bir oturuyormuş gibi orada birbirine. Şöyle onu göstermeye doyamıyorum tabi. Çok güzel bir malzeme. Fatih Usta'ma buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Denk gelirse sipariş içinde, yani aynı malzemeden gerçi yok da olur da Fatih Usta'ma denk gelirse bana da gönderirse sipariş amaçlı da yapıyor olurum bu malzemeden. Ama şimdilik sadece kendimde. Ondan sonra bir tane şöyle, nereden başlayalım? Şöyle renkli sırayla gidelim. Şöyle maviden başladık. Şimdi katalinlere geldik.
Şöyle bir 10'a 10 küre çalıştığım bir model. Basık küre diyelim. Tekerlek mi deniliyor artık, ne deniliyorsa. Daha ip çok sert. Bu da yine böyle şeffaflı. Beyazlı, lacivertli. Şöyle küçük. Bunu eski sıfır fren çalıştım. Eski usul. Şimdi bu malzemenin de devamı yok. Bu da son artık. Güzel bir katalin ama daha yumuşak. Mesela şunun sesini bir dinleteyim. Bu direkt çalıştığınızda da böyle çıtır çıtırdı. Yani malzeme zaten çıtırdı. Böyle bıçağı vurduğunuzda bir yedek habbesi vardı iki tane de. Onları çatlattım. O kadar çıtır bir malzeme. İki taneyi çatlatınca bir de peş peşe çatlattım. Çatlatınca dedim Sayın Acemi Çırağım, yavaş yavaş yapalım, düzgün yapalım. Ondan sonra dediğim gibi 10'a 10 öyle bir değişik model yaptık. Ondan sonra gelelim şu simli sarıya. 8.5'a 10 fıçı model çalıştık bunda. Yani çalıştık derken çalıştım. Böyle ara durak yaptım. Bunda pala fren uygulaması, oturtma sistem. Bu şekilde gördüğünüz gibi hitamemiz. Şöyle bunu da sesini dinleteyim. Yani bizim Utku kardeşim böyle daha çok fıçı yaptırıyor da ben kendi tesbihlerimde de dikkat ettiyseniz daha çok badem, yumurta, hani bu tarz kesimi tercih ediyorum. Şu turuncumda gördüğünüz gibi de. Bu arada turuncu da iyice şeffafa doğru gidiyor. Çok güzel bir Osmanlı olacak bu mesela. Osmanlı hamuru.
Ama tabii yeni. Şöyle benim gümüşlü şeylerde kullandığım imamem. Şunları ayırayım. Onlar kendi koleksiyonuma gidecek. Evet, 8.5'a 10 fıçı dediğim gibi. Bu da Utku kardeşime gidecek. Katalin. Onu da satışa gidecek. Sonra şöyle turunculu 9-11 var. Tombul Beyzi mi? Artık nasıl? Yani Şalgami'nin biraz daha yayvanı mı? Nasıl adlandırırsanız artık. O değişik bir tarz çalışmak istedim. Bu sarı simliden bu arada iki tesbihlik daha malzemem var. Onu da bir tane daha fıçı çalışacağım. Bir tane de kesme çalışacağım. Yumuşatılmış köşe kesme. Tabii bunlar freestyle, sipariş dışı. Öyle kendimce kafama göre yapıp HS tesbih Utku'ya gönderiyor olacağım. Orada o satışa çıkartıyor olacak. Şu turuncudan da bir tesbihlik daha var. Ondan daha biraz daha büyük boy 9-13, 8-12 fıçı çalışacağım. Onu şu iki tesbihlik malzeme vardı. Onları özellikle ayırdım. Diğer ayırdığım yani bir tesbihlik daha malzeme var bundan. O da şöyle. Bunda şeffaflıklar var görüyorsunuz. Diğer ayırdığım tanelerde, habbelerde şöyle hepsi dolu. Yani daha dolu. Hepsi dolu demeyeyim böyle yani şeffaflıklar çok az belli oluyor. Daha dolu habbeleri oraya ayırdım. Bunlar mesela bugün tamamladım bunu. Bu da biraz daha yumuşak. Bu da daha kendine gelecek. Ondan sonra şöyle 8-12 bir tane yine böyle rengi çok güzel bir katalinimiz var. Yine oturtma palafren sistemi. Şöyle harici sipariş çeşidinde kullandığım sikke. Şöyle bir hitamem. Bunun bir de yedek çivisi var. Şöyle isterse biraz daha uzunlu şekliyle kullanabilir ya da düz şekliyle kullanabilir. Bu tarz freestyle çalıştığım şeylerdeki yapmış olduğum sikkelerim genelde ilgili habbe modelinin aynısını yapıp sadece şöyle kanal açıyorum.
Yani şunlara mesela küre çalıştıysam küre yapıp gördüğünüz gibi kanalını açıyorum. Ya da işte fıçı yaptıysam o habbeyi de fıçı yapıp yine kanalını açıyorum. Ya da şöyle işte tombul base dediğimiz o tarz bir model çalıştıysam onda da yine habbeyi aynı yapıp kanalını açıyorum. Böyle 4 tane Katalin, bir tane bakalit ki onu bir daha göstermek istiyorum. Bir daha şöyle bir havasını atayım şunun. Özellikle şu rengi görmeniz için. Şöyle. Onu da ayırdım. Dediğim gibi şimdi bir tane şunun daha dolusu, şeffafları daha az olan, iki tane şu arkadaştan malzemem var. Bir tane gene pembeli beyazlı mat olan, şeffaf olmayan bir tesbih var. Geçen hafta değişik böyle küre tarzı çalıştım videosunu paylaştım. Anımsayamadım şimdi. Yine o malzemeden. Ondan bir tane malzemem var. Sonra 3-4 tane de doğal gruptan yapıyor olacağım. İşte kuka yapıyor olacağım. Brezilya gül ağacı familyasından bir ağaç yapıyor olacağım. Yine kendime aldığım bir tane siyah abanoz var. Daha doğrusu siyah abanoz yok. Blackwood var. O Blackwood'u yapıyor olacağım kendime. Kendi koleksiyonuma. Onları da paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, sormak istediğiniz şeyler varsa seve seve cevaplarım. Tespihe dair her şeyde elimizden geldiğince bildiğimiz, öğrendiğimiz, sizlerden öğreneceğimiz konulara açığım. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum. Diğer tesbihlerde görüşmek üzere.